Bak beş numara amına koyayım ya.
Burada küçük çocuklara küfür ediyor, sonra gidiyor adamım diye geziyor koyayım. Senin ben adamlığını s**eyim. Senin ben adamlığını koyayım. Ya amına koyarım ya.
Bak şimdi. Aynen aynen.
Aa body yedi.
Bak.
Ya kes s**t. Küçük çocuğa küfür edip gelip sağda solda adamım diye gezen çocuklarının tam koyayım.
Bir sus.
Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile, P U B G Mobile ve C S G O'nun birleşmiş halini oynuyoruz. P U B G Mobile'da Dust iki haritasını oynuyoruz. Şimdi abicim Allah silah almaya neyse salla ya. Şimdi eser kodunu ekrana koyayım bu arada arkadaşlar, oynamak isteyenler oynayabilir. Tamamdır, bayağı vurdum.
Sizin gibi takımın anasını sikeyim.
Beni izle kanki.
Senin amına ha. Ya bak çıktı üstte pustu.
Amcık oğlu.
Kes keli. Senin amına ha. Siktir git. Uğraşacak başka biri bul. Kendin çok iyi oynuyorsan yürü git.
Geleni gelme lan.
Bak beş numara amına koyayım ya.
Sen de lan gör.
Bu nedir be yarrak ya?
Öl de artık biz de oynayalım. Zaten vuramayacağım adamı.
Ne diyorsun lan amına koyayım geçiyor.
Amcık oğlu.
Sen çocuğa ne küfür ediyorsun oğlum? Hayırdır lan?
Hadi la git öl de bari oynayalım. Salak amına.
Böyle mallar işte.
Ben de
Geliyor git burada küçük çocuklara küfür ediyor, sonra gidiyor adamım diye geziyor. Senin ben adamlığını s**eyim.
Ben çıkartırım. Amına sokayım.
oralar
Amcık oğlu.
Kes anasını s**eyim. Adamım diye dolaşıyor sonra sağda solda.
Artık
Kes lan.
Senin ben adamlığını koyayım. Arkadaşlar böyle insanlara laf anlatmayın ya. Vallahi böyle insanlara laf anlatmayın. Baksana abicim. Ya amına koyarım ya.
onlardan biri de sensin göt.
Bak bir amcık oğlu öldü.
Sen neysin? Ya siktir git. Kanki siktir et gel. Vallahi burada oturak. Aa body yedi. Ya kes siktir git.
Lan göt.
<laughs>
O götü yüzünden öldüm ya.
Küçük çocuğa küfür edip gelip sağda solda adamım diye gezen orospu çocuklarının tamamına koyayım.
Bir sus.
İşte ben de senin ilk başta.
Harbiden.
Küçük çocuğa küfür edip koyayım, utanmıyor ya.
Baba kanka
Sağda solda da adamım diye geziyor. Arkadaşlar ne kadar böyle çoluk çocuğa küfür eden. Bekle şu amına koyduğumun çocuğu.
bir, dört mü kaç? Söyle.
Arkadaşlar ne kadar böyle çoluk çocuğa küfür eden insanlar varsa. Ne kadar böyle oğlum gidiyorsunuz adam diye geziyorsunuz lan bir de. Sizin ben kalıbınızı s- tamam mı amına koyduğumun çocukları.
Öldü. Öldü.
Mal oğlum.
Sen de sen bak hala küfür ediyor lan. Senden iyi oynuyor bir de küfür ediyor. Senin kadar küfürbaz bulunmadı lan burada.
beş numaranın yarı yalı.
Dört numara. Neredesin? Ha burada.
Efendim.
Ya ne kardeşim amcık abi kaç yaşındasın?
Lan oğlum siktir git, sana ne kardeşim de lan.
Dört numara sen misin?
Evet dört numara küfür eden değil ha.
Sen mi küfür ediyorsun?
Yok küfür eden ben değilim. dört numara ben benim ama küfür eden ben değilim.
Bir numara.
Evet bir numaraydı o.
Bir numara küfür eder mi?
Bekle lan ben bu amcık oğlunu rapor etmez miyim? Ne evladı?
Adam
Ron mudur ne yarra? Adamın isminde memnuniyet yok amına koyayım ya. Şey hilali oyun açıkları takım arkadaşlarına saldır.
bak ya.
Ee, hile metin hakaret etmek.
Ya ben küfür alışmamışım.
Ah al amına koyayım.
Bu geldi ağzıma vurdu işte. Ben ne yaptım?
Sağınız, sağında adam var beş numara, sağından ses aldım.
Nerede?
Sağ taraftan geldi ses. Yo yo diğer arka.
Burada.
Evet, evet o taraflarda. O taraflarda bir yerden ses aldım. Sen oğlum çocuk güzelce oynuyor. Geldi çocuğa küfür etti ya piç. Bak molotof atıyor. O molotofu ananın a- gitti.
Aman
Ağla köpek.
Ha, s**tir. Ağlayan senin.
bir numara.
Çocuk güzelce oynuyordu, gittin çocuğa laf ettin amına koyayım.
Pezevenk bir adam öldürdü diye yakın kanıyor beni.
Amına koyayım, sokakta kafasını eğe eğe geziyor. Burada gelmiş sanal delikanlılık yapıyor amına kodumu gevşeği.
Ben vallahi gram oynadığım oyundan zevk almadım. Sokarım oyununa, oyununu. Üf. Ben şu an oyun kaydını kapattım. Koyayım oyununun. Arkadaşlar bakın. Böyle gidiyorlar çoluk çocukları. Oğlum çocuk güzelce oyuna girmiş, anladın mı dostum? Dost, dostum da değil senin ben ona. Abi çocuk güzelce oyuna girdi, tamam mı? Zevkli zevkli oyun oynamak istiyor. Güzel güzel tatlı tatlı. Ama böyle orospu evlatları işte geliyorlar, tamam mı? O çocuklara o oyunu zehir ediyorlar. Çocuk hiçbir bok yapmadı ki. Geldi abicim, çocuk tatlı tatlı oyununu oynadı. İyi oynasın veya kötü oynasın sana ne? Sana ne be? Bakın ben kendimi övmek için demiyorum arkadaşlar. Ben kötü oynayan birisi değilim. Ben iyi oynayan birisiyim. Ama yanımdaki kişi ister iyi oynasın ister kötü oynasın bana ne? Ben kendimden sorumluyum ya. Arkadaşlar yanımdaki kişi iyi oynasın kötü oynasın fark etmiyor. Sen çok iyi oynuyorsan, kendini o kadar çok övüyorsan yanındaki kişi kötü oynasa bile sen o oyunu kazanırsın. O çocuğun sayesinde kazandı o oyunu. O çocuk olmasaydı kaybetmişti. Tamam belki arenaya, ambara falan V S atsalar belki de çocuğu yener. Ama o oyunda çocuk sayesinde kazandılar o oyunu. yüzde yüz eminim bakın. O çocuk vallahi çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum. Böyle o çocuklarının da anasını s**tim. Sinirlendim ya. Çoluk çocuğa küfür eden çocuklara geliyorlar, ondan sonra adamım diye geziyorlar. Neyse gençler, hiç neşeli bir bitiriş yapamayacağım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atın, abone olun falan işte klasik şeyler. Bay bay.